Merhabalar, bugün sizlere Lorelli Fiorano Travel System Kabin Bebek Arabası'nın tanıtımını yapacağım. Ürünümüzü doğumdan itibaren bir yaşına kadar kullanabilme özelliği bulunmaktadır ana kucağımızla birlikte. Ürünümüzün ağırlığı altı kilogramdır. Ana kucağımızın iç kısmında üç nokta yirmi yedi kemer sistemi bulunmaktadır. bir yaşına kadar otokoltuğu olarak kullanma özelliği mevcuttur. Yan taraflarında bulunan mandallara bastığınızda aparatlarımızı kolay bir şekilde sökebilirsiniz. Evinizde çocuğunuzu uyutmak için ana kucağı olarak da kullanabilme özelliği bulunuyor. Ürünümüzün kasasını kapatmak istediğinizde sol üst köşedeki bulunan mandalı yukarı çekerek düğmeye basıyoruz ve kasamız kapanmış oluyor. Çekçe sayesinde kolay bir şekilde taşınabilme özelliği bulunuyor. Ana kucağımızı elimize alıp üst kısımda bulunan kayış sayesinde evinize rahatlıkla ürünü taşıyabilirsiniz. bir yaşından sonra ise dört yaşına kadar bebek arabamızı kabin bebek arabası olarak da kullanabilirsiniz. Üst kısmında bulunan tentesini fermuarını açtığınız zaman tentemiz tam kapanma özelliği mevcuttur. Ve çocuğunuzu fileli alan sayesinde görebilir, hava almasını sağlayabilirsiniz. Sırt kısmı arkada bulunan kayış minderi sayesinde istediğiniz kademede ayarlama özelliği bulunuyor ve tam yatma, dik oturma pozisyonunda ayarlayabilirsiniz. beş nokta emniyet kemer sistemi var. Bir de ürünümüzün bacak dayanağı mevcuttur. Çocukların aşağı doğru kaymasını engellemektedir. Bebeklerin otururken ise ayak kısmını dilerseniz uzatabilir. Yan tarafı mandallara basarak ayaklarını istersen alt kısma koyabilir. Dört tekerleğinde sökülebilme özelliği, ön tekerleklerinde amortisör sistemi ve üç yüz altmışta dönme özelliği bulunuyor. Arka kısmında ise fren sistemimiz mevcuttur. Tek noktadan basarsanız kilitlenir ve rahat bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Ürünümüzü Giyimkent adresimizde girip inceleyebilir. Alt kısımda bulunan telefon numarasından detaylı bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.